Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Abiye Bluz çalışmamızın ikinci bölümünde bir aradayız. Öncelikle yazlık, plajlara uygun kısa versiyonuyla çalışmamızı gözlemlemiş olalım. Bir kez de bluz uygulamamızı tam boy ve daha sade olarak çalışılmış şekliyle gözlemleyelim. Çalışmamızın bu bölümünde robamızı tamamlayıp beden kısmında nasıl ilerleyeceğimizi birlikte detaylandıracağız. Gümüş renkli 36 beden robamızı tamamlamadan önce daha evvel bitirmiş olduğum 38 beden inci renkli roba üzerinden birkaç hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Roba parçamızı kolları biraz daha uzun olan bir dikdörtgen şeklinde tasarladık ve beden kısmındaki artış gözeneklerimiz net biçimde görünüyor. Öte yandan kol tarafına geçtiğimizde aynı artışı gözlemlemiyoruz. Kola başlarken kaç tane motif sayısıyla başladıysak son sıramızda da aynı sayıda motifle çalışmamızı nihayetlendiriyoruz. Bütün bedenler için ilk sırada motifler arasında 5 tane zincirle yola çıkmışken 3. sıradan itibaren motifler arasındaki zincir adedini arttırmak suretiyle kollarımızı bir kez genişlettik. Ayrıca çalışmamız ilerledikçe, roba sıralarımız ilerledikçe kol parçalarımız bir akordeon gibi aşağıya doğru kendiliğinden kayıyor ve dikdörtgen hattımızdan da kol parçamızın başlangıcı kayma yapıyor. Çalışmamızın son 3 sırasına geldiğimizde motif sayımızı arttırmaksızın, aradaki zincir adedini arttırmaksızın sadece motifler içerisinde artışlar yaparak devam edeceğiz ve motifler içerisindeki artışlarımızdan sıraların başında ve sonunda uyguladığımız yarım motiflerimiz etkilenmeyecek. Motif çalışmamı her zamanki gibi uygulamak üzere 7 zincirimi çektim. Aşağıdan bir motif atlayıp takip eden 7 zincirin ortasındaki gözeneğe tutunmak suretiyle bir tane motif hazırlıyorum. Yani her zamanki gibi 4 tane ikili trabzanı ve 3 tane pikosu olan Bir motif çalışıyorum. Akabinde bir kez daha piko, yani dördüncü pikomu uyguluyorum ve peşinden aynı gözeneğe bir kez daha ikili trabzan çalışıyorum. Motifin içerisinde yaptığımız bu çok basit uygulamayla kol çevresinde zincir adedimizi otomatik olarak arttırmış ve çok hafif bir bollaşma elde etmiş oluyoruz. Şimdi daha önceki sıralarımızı da gözden geçirelim. Ve hangi bedende uygulama yapıyor olursak olalım, son 3 sıramıza gelmeden önce motif içi artış uygulamamaya özen gösterelim. Çalışmanızın kol kısmında ilerlerken başlangıçtaki genişliğiniz, ara sıralarda zincir adedini arttırarak genişliğiniz ve en son sıra itibariyle motifler içerisindeki trabzan adediyle oluşturduğunuz çok hafif genleşme ile roba sıralarınızı tamamlayacaksınız. Çalışmanızın son roba sırasını tamamladıktan sonra başlangıçtaki V harfinizin tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunup ön ve arka parçaları birleştirmek üzere 3 zincirle bir tane trabzan çalıştıktan sonra V harfinin boşluğuna yeni bir trabzan ve takip eden bütün gözeneklere birer tane trabzan çalışarak bir sonraki köşeye kadar devam ediyorsunuz. Arka parçamızın bütün gözeneklerine birer tane trabzan çalışarak ilerledim. Takip eden köşeye geldiğimde köşe boşluğunun içine bir tane ve takip eden köşenin ayağına isabet eden zincir gözeneğine bir tane olmak üzere iki tane trabzan eklemiş oluyorum. Şimdi aradaki bir tane kol parçasını atlayıp takip eden kısma, yani ön parçaya tutunmam gerekli. Kol altına çalıştığımız bedene bağlı olarak 3, 5, 7, 9, 11 gibi trabzan adedi ekleyebiliriz. Ben 36 beden için 5 tane zincir çekerek 5 trabzan eklemeyi öngörüyorum. 38 beden için de 9 tane trabzan ekledim. Ve şimdi bir tane kol parçasının bütün zincir gözeneklerini göz ardı edip takip eden köşenin dışta kalan bacağına tutunuyorum ve buradan bir tane ikili trabzan çalışarak Kol altımı kapatmış oluyorum. Ve hemen köşe boşluğunun içine bir tane trabzan çalışıp takip eden bütün gözeneklere birer trabzan çalışmak suretiyle ilerliyorum. Birinci kol parçamızı birleştirdik ve ön parçamızın bütün trabzan gözeneklerine yenilerini hazırladıktan sonra takip eden köşe boşluğuna bir trabzan ve kol tarafında kalan bir sonraki gözeneğin üzerine de yeni bir trabzan çalışıyorum. Tıpkı diğer kol altında olduğu kadar trabzanı bu kol altına eklemek üzere aynı sayıda zincir çekiyorum. 5 tane 36 beden için zincirimi çektikten sonra ikinci kol parçamın bütün gözeneklerini göz ardı ederek ilk çalışmış olduğum trabzanın tepesine bir yalancı sık iğne ile tutunuyorum. Böylece ikinci kol altı parçamızı da hazırlamış durumdayız. Ve çalışmanızın ikinci kol altı içinde birincisine eklemiş olduğunuz kadar zinciri hazırlayıp arka parçanıza tutunduktan sonra eklemiş olduğunuz zincir adedinin tam ortasına bir tane iğne iliştirip uygulamanızın ters yönüne dönüyorsunuz ve bu iğne hizasına kadar yalancı sık iğneler yapmak suretiyle ilerliyoruz. Burası kol altının orta noktasıdır ve bu noktadan başlayarak takip eden sıraları çalışmaya geçeceğiz. 3 zincirle ilk trabzanımı oluşturuyorum ve kalan 2 tane gözeneğime birer trabzan uygulayarak artık bir bütün haline getirmiş olduğum beden parçam üzerinde ters yönde tam bir sıra ikili trabzanlar çalışmak suretiyle ilerliyorum. Beden kısmındaki çalışmamızın ilk sırasını ters yönden ve çepeçevre ikili trabzanlarla hazırladık ve kol altındaki 5 tane zincir hizasında her bir zincire bir tane ikili trabzan çalışmak suretiyle çepeçevre dönüp başladığımız noktaya geldik. Ve daha önce üzerinden yalancı sık iğnelerle geçmiş olduğumuz gözeneklerimizin her birine Birer tane ikili trabzan çalışmak suretiyle sıramızı nihayetlendiriyor ve ilk çalışmış olduğumuz 3 zincirlik trabzanın tepesine tutunuyoruz. Böylece her iki kol altına beşer tane trabzanı çalışmış oldum ve takip eden sıra için 3 tane zincir çekip çalışmamı ön yönüne çeviriyorum. Ön yönden geriye gidermiş gibi her gözeneğimin üzerine ikili trabzanlar yaparak beden sıralarımı bir sıra ön yönden ve bir sıra ters yönden uygulamak suretiyle hazırlayacağım. Beden kısmındaki tüm takip eden sıralarda bir sıra çalışmamızın ön yönünde ve bir sıra bağlantı noktasına geldikten sonra çalışmamızın ters yönünde ilerlemek suretiyle devam edeceğiz. Bunu neden yaptığımıza dair yakın geçmişte bir video hazırlamıştım. Arzu ettiğiniz takdirde şu anda gördüğünüz linke tıklayarak bu konuda da bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. Bluzunuzun beden kısmını oluşturup birkaç sıra ilerledikten sonra kendi beden özelliklerinize bağlı olarak her iki yanda muntazaman eksiltmeler veya basene doğru arttırmalar yapmanız gerekli olabilir. 38 beden olarak hazırladığım bluz üzerinde yaklaşık 12-13 santim boyunca hiçbir eksiltme yapmaksızın çalışmamı devam ettirdim. Ve bilahare her iki yandan muntazam artışlar yaparak basen hizasına kadar ilerledim. 36 beden olarak hazırladığım çalışmamın beden kısmında ise 8 santim kadar ilerledikten sonra her iki yandan muntazam eksiltmeler yaparak bel oyuntusunu vurgulamaya geçtim. Şimdi bir sıra eksiltmeleri, bir sırada basen için yapılabilecek artışları gözlemleyelim. Bir bluz çalışmasında muntazam eksiltmeler veya arttırmalar yapmak üzere kol altlarının en orta noktalarını öncelikle tespit ediyoruz ki bir tarafta zaten dönüş yaptığımız trabzan gözeneğimiz en orta noktamız. Diğer kol altındaki en orta noktaya da bir tane iğne iliştiriyoruz. Gördüğünüz çalışma üzerinde iki defa 3 sıra aralıklı eksiltme uygulanmıştır. Şimdi üçüncü eksiltmemizi birlikte yapacağız. Birinci kol altında 3 zincirimi çekip bir sonraki sıranın ilk trabzanını hazırladım ve akabinde yanındaki trabzana yarısına kadar çalışılmış bir ikili trabzan ve bir sonrakini yine yarısına kadar çalıştıktan sonra üçünü bir arada kesmek suretiyle iki trabzanı bir taneye indirmiş olarak çalışmamı başlatıyorum. Takip eden gözeneklere bir sonraki iğneden iki trabzan öncesine kadar Yeni ikili trabzanlar yapmak suretiyle ilerleyeceğim. Ve ikili trabzanlarımızı uygulayarak bir sonraki kol altının iğnesinden iki önceki trabzan hizasına kadar ilerledim. Bu iki gözeneğe de yarılarına kadar çalışılmış birer trabzan hazırlıyorum ve üçünü bir arada kapatıyorum. Orta trabzanımı tek başına çalıştıktan sonra aynı etkisiyle diğer tarafta da bir eksiltme uygulayacağım. Takip eden birinci ve ikinci trabzanları yarılarına kadar ve üçünü bir arada çekmek suretiyle bu kol altında toplam iki tane trabzanı azaltmış oluyorum. Şimdi başladığımız hizaya geri dönene kadar ikili trabzanlarımızı yaparak ilerleyelim. Ve başlangıç noktamıza kadar ikili trabzanlarımızla ilerledik. İki tane gözeneğimiz kaldı. Bunların birincisine yarısına kadar ve ikincisine yarısına kadar birer trabzanı hazırlayıp 3 zincirimizi bir arada kapatmak suretiyle ortada kalan trabzanın bu tarafında da bir eksiltme uygulamış oluyoruz ve her zaman tutunduğumuz gibi en ortadaki trabzanımızın tepesine bir yalancı sık iğne ile sıramızı bağlıyoruz. Her iki tarafta birer trabzan eksiltmiş durumdayız. Takip eden sıraya çalışmamızın her iki tarafında ikişer trabzan eksik sayıyla başlamış olacağız. Ve çalışmamız üzerinde üçüncü kez kesmelerimizi yapıp üzerine 3 sıra ikili trabzanımızı da hazırladıktan sonra bluzumuzun görüntüsü bu şekli almış durumda. 38 beden olarak hazırladığım çalışmada da daha önce izah etmiş olduğum gibi 13 santimlik bir uzunluğu takiben 3 defa 3 sıra aralıklı artış uygulaması yapılmıştır ve bilahare devam edilerek bluz tamamlanmıştır. Basit ama neticenizi çok değiştiren bu uygulamayı bir kez gri renkli bluzumuzun üzerinde görmüş olalım. Orta trabzanımızı uyguladıktan sonra takip eden ilk trabzanın içerisine bir ve bir tane daha trabzan çalışarak bir artış yapıp bir sonraki kol altı iğnesinden önceki trabzana kadar devam ediyoruz. Ve ikili trabzanlarımızı uygulamak suretiyle diğer kol altı hizasına geldiğimizde orta noktadan bir önceki trabzana iki tane, Orta noktadaki trabzanımıza bir tane ve takip eden trabzana aynı etkisiyle çalışmak üzere 2 tane trabzan uygulayarak bu kol altı hizasında 2 tane artış yapmış oluyoruz. Kalan trabzanlarımızı tamamlama aşamasına kadar devam edelim. Çalışma sıramızın sonuna kadar ikili trabzanlarımızla ilerledik ve son gözeneğimizin içerisine başlangıçta uygulamış olduğumuz gibi bir yerine 2 tane trabzanımızı çalışıp ortada kalan son gözeneğimizin tepesine bir yalancı sık iğne uyguluyoruz. Ve böylece bu kol altında da her iki tarafta birer tane trabzan arttırmış oluyoruz. Yine 3 sıra ikili trabzanlar ve benzer artışlarla bluzunuzu devam ettirerek ilerleyebilirsiniz. Çalışmalarımızı tamamlama açısından da birkaç tane alternatifimiz mevcut. Yapmış olduğum inci rengi bluzu tamamen ikili trabzanlarla devam ettirdim ve sade bir şekilde bitirmeyi tercih ettim. Elbette bir başka alternatifiniz de çalışmanızı göğüs altı hizaya kadar devam ettirdikten sonra bir veya iki sıra ajur çalışması uygulamak suretiyle kısa, göbeği açıkta bırakan yazlık bir bluz elde etmek yönünde. Basit ve basit olduğu kadar şık bir bordür çalışmasını kısaca gözden geçirmiş olalım. 5 tane ikili trabzanı hazırladım. Peşinden 2 tane gözenek atlayıp takip eden gözeneğe kollarda çalıştığım son sıradakine benzer motif hazırlayacağım. Yani toplam 5 tane ikili trabzan ve 4 tane piko çalışacağım. Ve akabinde diğer tarafta uygulamış olduğum biçimde 1 ve 2 tane gözeneği atlayıp yine 5 tane ikili trabzan hazırlayarak devam edeceğim. Ve yeniden 2 gözenek atlayıp bir tane piko çiçek hazırlayarak son sıramı ilerleteceğim. Çiçek motifimi bir kez daha uyguladıktan sonra aşağıdan 2 gözenek atlayıp takip eden 5 gözeneğin her birine birer trabzan işlemek suretiyle 5 trabzan bir çiçek, 5 trabzan bir çiçek şeklinde son sıramı tamamlayacağım.
Şimdi bir kez de etek uçlarında kollarda çalışmış olduğumuz motiflerle nasıl ilerleyebileceğimizi gözlemleyelim. İlk çiçeğimizi aynı gözeneğin içerisine uyguladıktan sonra 3, 4 ve 5 tane zincir yukarıdan ve aşağıdan da 5 gözenek atlayıp takip eden gözeneğe yine bir tane 5 trabzan 4 pikolu çiçek hazırlıyorum. Ve yine arada 5 tane zincir çekip aşağıdan da 5 tane gözeneği boş bırakmak suretiyle aynı motifi çepeçevre uygulayarak başladığım noktaya kadar geri geliyorum. Ve çalışmanızın etrafında çepeçevre çiçek motifleriyle dönüp geldikten sonra ister uzun boyda ister kısa boyda tek bir sıralık süsleme ile uygulamanızı tamamlayabileceğiniz gibi sıranın en sonunda uygulamış olduğunuz motifi takiben ilk yapmış olduğunuz motife kavuşmadan 5 zincir çekip bir yalancı sık iğne yapmak yerine 5 zincirinizin sadece bir tanesini çektikten sonra ilk motifinizin ilk trabzanının tepesine bir ikili trabzan yaparmış gibi başlayıp 3 seferde çalışmanızı kapatarak tüm diğer aralarda olduğu gibi bir zincir hattı oluşturabilir ve takip eden sıranın ilk motifini çalışmak için orta noktayı kurmuş olabilirsiniz. 3 zincirle yukarı çıktım. 3 zincirle ilk pikomu hazırlıyorum ve aynı gözeneğin içerisine 4 piko ve 5 tane trabzanımı hazırladıktan sonra bir sıra aşağıdaki çiçek motifinin üzerinden geçmek üzere 5 tane zincir çekiyorum ve takip eden 5 zincirlik boşluğun üçüncüsüne tutunup yeni bir motif hazırlıyorum. Ve takip eden motiflere yine 5 zincir çekip yeni bir motif yaparak ilerlemek suretiyle bir veya birkaç sıra daha aynı biçimde ilerleyerek etek kısmında tıpkı daha önce birlikte hazırlamış olduğumuz kafesli bluz örneğinde olduğu gibi Ajurlu ve açık kollardakine benzer sıralar oluşturabilir ve bluzumuzu bu şekilde de tamamlayabiliriz. Çalışmamızı böylece tamamladıktan sonra bir kez de kullandığımız yün miktarını gözlemleyelim. 220 metre her yumağında ip bulunan iplerle 3 yumakla 38 beden tam boy çalışmasını nihayetlendirdim ve artan miktarı gözlemlemektesiniz. Diğer çalışmamı yarım boy yaptığım için ikinci yumağımdan artan kısmı görmektesiniz. Ve böylece bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok model çalışıyorum ve mutlaka aralarında benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.